Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf matematik konularından polinomlarda bölme işlemi uzun bir konu, birkaç videoya ayıracağım. Hemen başlayalım ee, ama önce Serap Aslan Matematik kanalına abone olmadıysanız mutlaka hemen olun ve ne diyorduk? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bölme işlemi. Biraz ortaokuldaki bölme kurallarıyla hatırlatacağım size. Aslında mantık aynı mantık, sadece burada sayılar yerine polinomlar geliyor. Yandaki bölme işleminde Px bölünen, Qx bölen, Rx bölüm, Kx kalandır. Önemli bir bilgi, bölünenin derecesi bölene eşit ya da büyük olmalıdır. Bunları mutlaka defterinize not edin arkadaşlar. Ee, ve soru çözerken bu notlara mutlaka bakın derim. Ve diğer bir bilgi, bölen polinom sıfırdan farklı olmak üzere kalan bölenden e, derecesi küçük olmak zorundadır. Hani bölme işleminde de şunu yapardık ya, kalan bölenden küçük olana kadar bölme işlemine devam ederdik. Aynı mantık dereceler için geçerli. Kalanın derecesi bölenden küçük olmalıdır. Ve en son bilgi, yine bildiğiniz bir şey, bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Kalan sıfır ise Px polinomu Qx polinomuna tam bölünür. Şimdi burada bölme işlemini baştan bir size tıpkı bunun gibi göstermek istiyorum. İki polinomun bölümünü. Hemen soruyu not edelim ve önce izleyin, sonra kendiniz deneyin. Şimdi yine eski model bir bölme işlemi gibi hani ortaokuldan beri öğrendiğiniz şekliyle bir yazdık. Şimdi soru şu arkadaşlar. Ben buraya ne yazarsam, yani bölüm bölümüne ne yazarsam x ile çarpıldığında buradaki ilk terimi iki x küpü verir. X'i iki x kare ile çarparsam iki x küpü verecektir x ile çarpıldığında. Şimdi buradaki qx'in her bir terimiyle çarpıyorum. iki x kareyi x ile çarptım. iki x küp. iki x kareyi artı bir ile çarptım. Artı iki x kare. Şimdi burada ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk. Ve polinomlarda çıkartmada kuralımız neydi? Hani çıkarttığımız polinomun her bir terimini eksiyle çarparak toplama işlemi yapıyorduk. Şimdi o zaman ben bunu eksiyle çarptım. iki x küple eksi iki x küp gitti. Şimdi yukarıya baktığımda burada eksi x kare var. Aşağıda eksi iki x kare var. Ne etti? Eksi üç x kare. Gerisini aynen geçireyim şöyle. Tamamdır. Şimdi x'i neyle çarparsam eksi üç x kareyi verir. Tabii ki eksi üç x ile. Çarpalım teker teker. Eksi üç x kare, yani bu ikisinin x ile çarpımı ve eksi üç ile artı birin çarpımı eksi üç x. Şimdi burayı eksi çıkartacağız.
Farklı renk bir kalemle bunu eksiyle çarptığımda artı olur. <clears throat> Pardon, bunu artı olacaktır. Şimdi bunlar gider. E, artı üç x e, artı üç x daha ne edecek? Artı altı x, eksi dördü indiriyorum. Ve burayı artı altı ile çarparsam artı altı x artı altı olacak. Çıkardığımda yine pembeye dönelim bakalım. Burası eksiyle çarpılacak. Burası eksiyle, bunlar gitti. Eksi dört eksi altı daha. Eksi on. İşte burası bölüm polinomu bx. Burası kalan polinom kx. Şimdi bir derecelere dikkat edelim arkadaşlar. Kalan sayı e, qx, x'e bağlı bir polinom. Yani kalanın derecesi bölenden küçük. Ve e, baktığımızda px'in derecesi qx'ten büyük. Ne demiştik? Büyük ya da eşit olabilir. Bir tane daha yapalım mı? Ne dersiniz? Bir px polinomu, qx polinomu veriliyor. Px polinomunun qx polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm ve kalanı bulunuz. Hadi yine deminki gibi bir yazalım. Şimdi ilk soru şuydu. Buradaki x kareyi neyle çarparsam iki x üzeri dört eder. iki x kare ile çarparsam işimizi görür. iki x kare ile x karenin çarpımı iki x üzeri dört. iki x kare ile x'in çarpımı artı iki x küp ve en son eksi bir ile çarpımı iki x kare. Şimdi geldik çıkartma işlemine. Hemen rengi değiştiriyorum ben burada. Her tarafı eksiyle çarptığımda eksi, eksi, burası artı olacak. Bunlar gitsin. Şimdi bu iki x küp en büyük oldu. Onu başa alıyorum. Sonrasında eksi üç x kare yukarıda ve eksi iki x kare de burada. O zaman burası ne oldu? Eksi, pardon burası artı olmuştu ya. Neden kimse hatırlatmıyor, orası artı oldu. Eksi üç artı iki ne oldu? Eksi x kare. Ve buradan artı x, eksi iki. Şimdi eksi üç, eksi iki x küpü elde etmek için burayı eksi iki x'e çarpsam yeter. Çarpıyorum. Eksi iki x küp, eksi iki x kare ve artı iki x. Hadi gelsin çıkartma. Şimdi başka renk seçiyorum. Hadi bu sefer mavi seçelim. Şurası ne oldu? Artı. Burası ne oldu? Artı. Burası eksi. Bunlar gitsin. Buradan ne kaldı? X kare, iki x kare, eksi x kareden. Şimdi buradan eksi iki x artı bir x bu kaldı. Eksi iki. Şimdi arkadaşlar x kareyi artı bir ile çarpmam yeterli olacak x kareyi versin diye. bir ile yine yukarıyı çarpıyorum ve buraya yazıyorum. X kare artı x eksi bir. Yine çıkarma işlemindeyim ve pembe geri gelsin.
Eksi, eksi, artı bunlar gitsin. Eksi iki x eksi bir. İşte burası bölüm polinomu ve burası kalan polinomu. Haydi bakalım nasıl gidiyor? Biraz uzun ama çok da zor değil. Devam ediyoruz. Şimdi karşımızda şöyle bir soru var. Px polinomu x eksi iki ile bölümünden elde edilen bölüm x artı dört ve kalan beş olduğuna göre P altı nedir? Yani bu Px polinomunu hadi böyle eski model gösterelim. X eksi ikiye bölünüyor. Bölüm x artı dört ve kalan beş. Biraz önce ne söylemiştik? Yani ne hatırlatmıştım bildiğiniz bir şeydi. Bölünen polinom eşittir bölen çarpı bölüm artı kalandı. Artıyı da ekledim. Şimdi o zaman benden P altıyı istiyor. X gördüğüm yere altı yazıyorum. altı eksi iki çarpı altı artı dört artı beşten burası dört, burası on, burası beşten cevabımız kırk beş E şıkkı olacaktır. Hadi devam ediyoruz. Nasıl gidiyor? Umarım anlıyoruzdur. Şimdi dereceyle ilgili bir bilgiyi de hatırlatalım. Hani toplamada öğrettik, çarpmada öğrettik. Bundan önceki videoları izlemediyseniz mutlaka izleyin. Derece konusu gayet ayrıntılı bir şekilde işlendi. Şimdi bölme için şunu diyor. Ya diyor burada bir e, Px polinomunun derecesi ne olsun? Ee, öncelikle şu bilgiyi veriyor. Diyor ki bir polinomun üssü, buradaki üs yana katsayı olarak dereceyle çarpılabilir. Bu biraz karışık görünmüş olabilir. Soruda daha kolay anlatacağım ben bunu. Şimdi şuna yoğunlaşalım. Bir Px ve Qx polinomunun bölümünün derecesi ikisinin farkına eşittir. Bunu size şöyle ispat edeyim. Bakın bir Px polinomunda diyelim ki x üzeri beş gibi bir baş terim var. Yani birinci en büyük dereceli terim bu olsun. Devamı olabilir, önemli değil. Bir Qx polinomunda da x küplü bir terim olsun. Şimdi bunların bölündüğünü varsaydığımızda, bölündüğünü varsaydığımızda biliyorsunuz x üzeri beş ile x küpün bölümünde üsler birbirinden çıkartılıyordu. Yani ne oluyordu burası? Farkı kadar oluyordu. X kare kadar. O yüzden de burada bölümün derecesi bölünen ile bölümün dereceleri farkına eşit. Tamamen üslü sayı bilgisi bu. Devam edelim. Şimdi burada bakın Px polinomunun derecesi iki. Qx polinomunun derecesi üç olduğuna göre böyle karışık bir ifadenin derecesi nedir? Şimdi ben bunu size şöyle anlatacağım arkadaşlar. Px polinomunun derecesine iki diyor.
O zaman bu Px polinomunda en büyük x kareli terim olmalı. Daha devamında bir şeyler olabilir. Baş katsayı olarak başka üç olabilir, beş olabilir, hiç fark etmiyor. Özünde biz dereceyle çalışırken devamıyla ilgilenmeyeceğiz. Şimdi derecesi iki olduğuna göre burada x kareli bir terim mutlaka var. Şimdi sorunun içerisinde p x küp gibi bir ifade görüyoruz. X gördüğümüz yere x küp gelmiş. Karşıda da x gördüğüm yere x küp yazıyorum. Ve bunun da karesini almam gerekiyor. Burada kare var. Üssünün üssü alınırken üsler çarpılır. Burası x üzeri altı. Yanına x koymuş. X çarpı x üzeri altı. Ne oldu burası? X üzeri yedi. Yani bu yukarıyı ben x üzeri yedi olarak yazacağım. Şimdi aşağıya geldim. Bir Qx polinomu verilmiş. Qx polinomunun derecesini üç vermiş. O zaman Qx'in e, başka birinci terimi, yani en yüksek dereceli terimi x küp. Dediğim gibi baş katsayıyla ve devamıyla ilgilenmiyorum. Şimdi burada e, x gördüğümüz yere üç x eksi iki yazmamız hiçbir şeyi değiştirmez. Zaten üç ve eksi iki sadece burada kalabalık yapsın diye konulmuş. Yani buraya da sadece x konulmuş oluyor. E, burada da hiçbir değişiklik yapmaz x konulması. Qx x küp olduğuna göre hiçbir şey değişmiyor. Şimdi bir de bunu x kare ile çarpmış. X kare çarpı x küp, yani burası x üzeri beş olarak bulundu paydamız. Şimdi yerlerine yazacağım ben. Derece neyin derecesi? Yukarıda x üzeri yedi vardı. Aşağıda x üzeri beş vardı. Şimdi bölme işleminde payın üstünden paydanın üssü çıkarılıyordu. Yani burada x kare kalacaktır. yedi eksi beşten. E o zaman bunun da derecesi iki olur. Umarım bu yöntemle anlamışızdır. Fazla kural olmadan üslü sayıları kullanıyorum. Şimdi diğer bir sorumuz Px ile Qx'in karesinin çarpımının derecesi beş. Px'in karesinin Qx'in bölümünün derecesi de beş olduğuna göre Px ile iki Qx'in toplamının derecesi nedir? Şimdi bu sorularda şöyle başlamak güzel olur. Px'in derecesini bilmediğim için içerisine x üzeri a gibi en büyük dereceli terim olsun. Qx'in derecesini de bilmediğim için içerisinde x üzeri b gibi bir e, en büyük dereceli terim olsun. Şimdi şurayı bir yazalım bakalım. Yani Px ile e, Qx'in karesinin çarpımını bulalım. Buradan arkadaşlar Px'in x üzeri a idi. Qx'in x üzeri b idi. Bir de bunun karesini istiyor. O zaman x üzeri a üssünün üssü alınırken üsler çarpılacağından burası iki b olur. Ve aynı tabanlı sayılar çarpılırken üsler toplanır. O zaman burası a artı iki b oldu.
Şimdi burayı bulduk. Şimdi burada diyor ki bunun derecesi buymuş. Derece dediğim üstü. O zaman buna beş diyor. O zaman buradan ne çıkar? A artı iki B eşit olmalıdır beşe. Bunu birazdan kullanacağım. Şimdi devamına geldim. Burada şuraya baktığımız zaman Px'in karesi diyor. Yani x üzeri a'nın karesi bölü x üzeri b demiştik Qx'e. Üstünün üstü alınırken üstler çarpılır. Burası x üzeri b. Biraz uzun yazıyorum. Belki hatırlamayan olabilir. Ve bölmede üstler birbirinden çıkarılır. Şimdi bunun derecesi beş diyor. Bunun derecesi, yani şöyle yazalım. Derecesi x üzeri iki a eksi b beş diyor. O zaman üst dediğim iki a eksi b beş olmalı. Bu da diğer denklemimiz. Bunları alt alta bir yazalım. A artı iki b eşittir beşe e, ve iki a eksi b eşittir beşe. Şimdi ne yapalım? B'yi yok edelim. Bunu iki ile çarptığımızda e, ne olacaktır? dört a eksi iki b eşittir on. Yukarıdakini de aşağıya geçirelim. A artı iki b eşittir beş. Bu da yukarıdakiydi. Topladığımda beş a on beş, a eşittir üç. Herhangi bir yeri, yerde yerine koyduğumuzda e, burası altı, B'yi de bir buluruz. O zaman arkadaşlar Px polinomuna x üzeri a demiştim. Yani x küp. Qx polinomuna x üzeri b demiştim. Yani x üzeri bir. Şimdi neyi istiyor? Şuraya bir bakalım. Px artı iki Qx'in derecesini istiyor. Şimdi buradan arkadaşlar baktığımız zaman e, ne oldu parantezin içerisinde? X küp artı iki x. Hani toplananlarda ne yapıyorduk? En büyük üssü alıyorduk. Yani cevabımız üç. Ve bu da son sorumuz. Bunun cevabını ben vermiyorum. Siz aşağı yorumlara yazıyorsunuz. Yorumlara da bir şeyler yazarak e, bana destek olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, video hakkındaki fikirlerinizi yazabilirsiniz, anlamadığınız yerleri yazabilirsiniz ve bunun da cevabını yazabilirsiniz. Çözemezseniz Serap Aslan Matematik Instagram hesabında cevabını bulabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.